Edici video kimse sonuna kadar izleyemez mi? İşte şimdi challenge'ı verdi bize.
Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri?
<chuckles>
<laughs> Vallahi şöyle
Merhaba.
Merhaba.
deyince de insan bir şey oluyor ya. Selamun aleyküm.
Bugün sizi rahatsız etmeye geldik. Benim rahatımı hiçbir şey bozamaz mı diyorsunuz?
Estağfurullah.
İddialısınız. O zaman sizi hemen videoya alalım.
He. Kötü bir şey yok değil mi şimdi?
Eğer düzen takıntınız varsa düz çizgi çekerken bile siniriniz bozulabilir.
Vallahi bende yok. Benim var ya hiçbir şey bozamaz ha. Vallahi diyorum bak, bu konuda iddialı olabilirim yani, onu söyleyeyim. Bakalım. <clears throat> Hiç umursamam. Düzmüş, yamukmuş, çekememiş, çizgi bilmem ne olmuş. Bence güzel olmuş.
Ben bir gıcık oldum.
Şimdi o siyah yıldızın düzgünce kağıttan kesilip çıkarılmasını bekliyoruz.
Ben olmadım valla. Tamam.
Ya siktir git ya.
Kağıdı düzgünce
E ne oldu oğlum? Bende bir şey olmuyor.
Amına koyayım. Bilerek yapıyor. Sikerim belasını. Öyle şey mi var ya? Düz niye yapmıyorsun da oraya doğru yapıyorsun?
Kanka o da bir şekil amına koyayım.
Ö- Lan nasıl?
O farklı bir bakış açısı yani.
Kıymığına kadar hesapladı hesapladı sonra geldi. Orospu çocukluğu gibi tak diye koydu amına koyayım.
Vallahi beni kendi yaptı, kendi buldu bro. Bir daha yapsın yaldız, anladın mı mesela? Ben, beni hiç şey yapmadı.
Gamsız ya.
Ben de acaba öyle öyleyim lan ben de. Böyle masada bir şey. Okan abi bizde öyle mesela. Okan abinin masası böyle ofisinde. Bu burada durur, şu şurada durur, şu şöyle durur, bu böyle açıyla durur. Baktığında böyle her şey simetrik falan. Bende hiç öyle bir şey yok mesela.
Yukarıdan salıyorsun değil mi? Dağılın yerlerinizi bulun.
Benim kadar rahat var mı lan chatte? Hiçbir şey var ya aslında. Beni hiç ya. Bir şeyi tırt etmiş, bir şeyi bilmem ne hiçbir etmez. Bir düşünüyorum rahatsız eden bir şey var. Aa, bir tane var. Bir tane var bende. Ama bu, bu çoğu kişi edebilir. Bak dişlerim şey oldu. Ne biliyorsunuz mu? Çatalı alırlar da böyle diye dişine bastırarak çekerler ya. Çatalın da sesi gelir. Bak onu, onu uyuz oluyorum.
Peki şunu, şunu yapabilir misin? Magnum yiyorsun ya. Magnum'un böyle dibini dişini bastırıp kış diye çekebilir misin böyle?
Lan onda ne var onun ya?
Sıyırttırarak.
O, o mesela sıkıntı yok. Ben o metalle, o çatalın o şeyiyle diş arasındaki şeyini sevmiyorum hiç.
Benim için.
Bir tane daha var. Bunu da hatırladım. Ee, elini böyle ağzına getirenler olur ya. Mesela bir şey yerler, çikolata burada kalmış. Eliyle şöyle diye alır. Ben var ya abu yanımdaysa kızarım falan böyle.
Oo ben severim onu.
Ben hiç sıfır. Böyle mesela e, nasıl diyeyim?
Cipsi yedin. Elinde böyle şeyler kaldı böyle yapıyorlar ya. Ananı tak. Buradan bir koyarsın tak.
Oğlum
Şuradan öbürü geliyor pat pat. Ulan onu şok. Kendini korudun buraya geldin tak bir tane de kroşe. Öyle.
ben işim çıkarsa bile parmağımı tutuyorum böyle havada. Cipsin yarısını yedim, işim çıktı ya. Tutuyorum işimi, öbür elimle hallediyorum, geliyorum. Bitene kadar biriktiriyorum parmakta. Böyle artık bir kat oluyor böyle yüksek, onu böyle yiyorum ondan sonra. Çok güzel oluyor.
Yok baba bende bende sıfır ya. Gerçekten yapamam yani. İmkansız ya. Devam.
Katlamak gerek. Uçları birbirine denk gelmeli.
Hiç umurumda olmadı.
Gelmeli.
Bu bana da komadı.
Hiç komaz.
Şimdi de sıra Umut Sarıkaya tipi insanı büyük mutsuz eden küçük mutsuzluklarda.
Merak ettim bak bunları.
Bu şey kimin başına gelmedi ki?
Ananı sikeyim. <laughs> Ya bunlar benim yayında başıma geliyor zaten.
O eşyaların hepsi kırılmalı, paramparça olmalı.
Nefesim daraldı.
Düşünün ki hoşlandığınız kişi sizi izliyor ve siz basket atmaya çalışıyorsunuz.
Yeteneksizlik oğlum bu. Bu şey değil ki.
İnsanın bırak domatesi mundar ettin deyip bıçağı elinden alası geliyor.
<laughs> Ben böyle kesiyorum.
Bu rendeledi amına koyayım.
<laughs> Bu benim amına koyayım. <laughs>
O slime'ın geri çıkması gerekiyordu, yapışması değil.
Ne o?
Bowling topunun köşeden düşmesini bekleyin. Tam yerinden kopmayan şeyler ve arkasında bıraktığı tatminsizlik.
Allah Allah.
Buna da hiç umursamam. Hiç umursamam.
Böyle cetveli olup da bir şeyler çizenler var mı aramızda?
<clears throat> Çocukken yapardım bunu. Ananı sikim alakasız çıkardı. <laughs> Hop alakasız bir şey çıkardı amına koyayım.
Ya da çizemeyenler.
Aa böyle böyle.
İzlerken elinizle ittiresiniz geliyor değil mi?
<laughs> Mart ayı kedilerini çizdi.
İnternette bir şey izlerken başa gelen en kötü şey şudur sanırım.
O sucukların sağa sola kayması ve kesilen dilim.
Bu ne oğlum, kötü olmuş bu. <laughs> Ortadan kesti.
Uzun çubuk tam da o deliğe kusursuz bir şekilde girmeli değil mi? Düşünün, sokaktasınız ve bir binanın yıkılışını izliyorsunuz.
Bunlar güldürüyor beni kanka. Niye gülüyorum ben anlamadım ki.
Bazıları bana da komik geliyor.
Pankekin arkasında ne olduğunu görünce şaşıracaksınız.
Aman ha. Ha göstermeyecek. Siktir lan.
<laughs>
Pasta nasıl kesilir biri şu adama göstersin.
Spatulayı alıp götüne sokacağım.
Pasta da ne güzel duruyor lan. Vallahi ben böyle kesiyorum.
İşte düğün salonu kesme taktiği bu.
Ben mesela pasta <laughs> pastayı mesela düzgün kesemediğim için amına koyayım pastayı böyle alıyorum direkt. Çatalla yiyorum şöyle haliyle. Ha böyle keserim mesela.
O yakamadığın çakmak kadar kafana taş düşsün.
Bu tilt eder ama bunun gazı bitmiş olur ya böyle. Son altındaki böyle ikili olur, bir de şu tarafa geçirtmeye çalışırsın böyle gazı iki saat geçmez. Bir daha yakarsın, bir bakarsın bu tarafa geçmiş. Hani o, o biraz tilt ediyor. O biraz ediyor. O ediyor bro. <clears throat>
Bizden bugünlük bu kadar. Yeterince rahatsız olduysanız beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz.
Bu ne lan?
Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz.
Ha, slime. Slime'a basıyor ondan. E izledik, bu çok şey yapmadı ya. Bunu kim sonuna kadar izleyememiş oğlum bunu ya? Allah Allah.